Arama kısmına bana benzeyen ünlü yazıyoruz ve çıkan kişinin makyajını yapıyoruz. Bana Wolfie Cindy çıktı. Gerçekten kendisini çok seviyorum. Bakalım makyajda ne kadar benzeyeceğiz. İki tane fondöten kullanacağım. Biri MAC'in, biri de Hola'nın olacak. Dağıtalım. Evet. Wolfie Cindy ergenliğimizin o Pinterest kızı. Bence hepimiz bir dönem ona aşık olduk. MAC'in kapatıcısını kullanacağız. Yüz hatlarımız benzediği için bence makyaj bende sırıtmayacak. Bunu yavaştan dağıtacağım. Atalım. Eyelinerımı çekip rimelimde sürüp geliyorum. Oldu. Wolfie'nin şu kısımlarında parlaklık var. Charlotte'un şöyle bir ürününü kullanacağız. Şöyle bir bence oldu. Şimdi en sevdiğim kısma geliyoruz. Allık, allık kadın olabilirim. Allığı çok seviyorum. Çok seviyorum.
Çok seviyorum.
Cindy'nin de makyajında en sevdiğim kısım canlı, parlak allıklar kullanması. Genelde Charlotte'ın allığını kullanıyorlar. Bende var. Ama kullanmayacağız. Ona benzer Hola'nın allığı var. Böyle bunu karıştırınca aynı etkiyi veriyor. Hatta bence sadece bunu kullanınca da aynı etkiyi veriyor. Ay sen ne yaptın? Nasıl bir şey yaptın? Bu akışkan. Bunu da kullanacağım. Birazcık eşitlensin. Bakın ışıltıyı görüyor musunuz? Pudra sürmeyi unutmuşum. Yine Hola'nın pudrasını kullanacağız. Işıltılı olalım. Farka bakar mısın? Nasıl bir efekt verdi? <laughs> Geldik dudaklara. Bu makyaj benim gündelik hayatta da yaptığım bir makyaj. Dudağımı genelde çok koyultmuyorum. Kalem süreceğim. MAC'in Sweet Talk galiba. Birazcık daha MAC'in. Makyajımın son hali bu şekilde oldu. Ben kendime hiç kimseye benzetemedim. Makyaj stilim ile daha çok benziyordu. Hiçbir şekilde benzemedim. Wolf Cindy haricinde herkese benzedim. Makyaj güzel. Makyajı beğendim. Suratıma yakıştı yani koyu tonlarında bir makyaj. Şaka yaptım ya. Günlük makyajım bu şekilde. O yüzden belki bir şey değişmedi. Evet aşkım, beni kime benzetiyorsunuz yorumlarda yazın. Seni çok öpüyorum aşkım. Kendine çok güzel ve çok cici bak.